Madem kainatta hüsnü sanat, güzel yapılış ve yaratılış bilmüşahede vardır, görünüyor ve kat'idir. Elbette Risalet-i Ahmediye aleyhissalatü vesselam şuhud derecesinde bir katiyette sübutu lazım gelir. Evet, bu dünyayı sanatlarıyla zinetlendiren, süslendiren bir sanatkarın sanatını istihsan eden insanla konuşmaması muhaldir. Mahlukatını konuşturan ve konuşmalarını bilen elbette kendisi dahi o konuşmalara konuşmasıyla müdahale etmesi rububiyetin muktedasıdır. Madem ki yapar ve bilir, elbette konuşur. Madem konuşur, elbette konuşmasına yakışan Kur'an'dır. Evet, Kur'an'da kainat saninin pek ciddi ve hakiki ve ulvi hak olarak konuşması ve konuşturması görünüyor. O söyler ve söylettirir. Dinle bak. Amenna ve saddakna.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.